Türklerin Anadolu'daki fetih ve devletleşme sürecinde bazı siyaset, durum ve gelişmeler kolaylaştırıcı rol oynamıştır. Bu kapsamdaki siyaset, durum ve gelişmeler arasında aşağıdakilerden hangisinin bulunduğu söylenemez? Türklerin fetih ve devletleşme sürecini kolaylaştırıcı unsurlar arasında Bizans otoritesinin zayıflaması siyasi bir durumdur. Doğru bir durum Türklerin Anadolu'daki fetihlerini kolaylaştırmıştır. Türklerin gaza faaliyeti yürütmeleri yine fetihleşme, Anadolu'yu ele geçirme durumunda etkili olmuştur. Anadolu'nun uzun süren Sasani Bizans savaşları yüzünden harabeye dönmüş olması yine buraların ele geçirilmesine etkili olmuştur. Alparslan'ın bazı komutanlarının alacakları yerler kendileri olmak üzere Anadolu'nun fethiyle görevlendirilmesi yine fetihleri kolaylaştırmıştır. Haçlı seferlerin bazılarının Anadolu üzerinden yapılması Anadolu'daki fetihleri ve devletleşme sürecini sekteye uğratmıştır. Tam tersine katkı sunulduğu söylenemez. Doğru cevabımız C seçeneği. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Alparslan'ın bazı komutanların Anadolu'nun fethine gönderilmesi sonunda Anadolu'da ilk Türk beylikleri dönemi ve Türkiye tarihi başlamıştır. Saltuklu, Danişmentli, Mengücekli, Artuklu, Çaka beylikleri toplamda Anadolu'nun önemli bir kısmına hakim olmuştur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Gaza faaliyetleri terk edilmiş, tam tersine yoğun bir şekilde devam etmiş. Türklerin siyasi sınırları daralmış, genişlemiş, yeni yerler fethedilmiş. İslam öncesi Türk tarihi başlamıştır. Bunu söyleyemeyiz. Bu dönemde devletler Müslüman zaten. Anadolu'daki Türkler tek bir siyasi çatı altında toplanmış, tam tersine toplanmamış bir sürü siyasi devlet var. Türkiye tarihinin başlamasında Alparslan'ın siyaseti rol oynamıştır. Evet, komutanlarına fetheden fethettiği yerin sahibidir demesi bunda etkili olmuştur. Doğru cevabımız E seçeneği. Sivas merkezli olarak kurulmuştur. Niksar'da Yağbasan medresesini yaptırmıştır. Haçlılar, Bizanslar ve Ermenilerle savaşmıştır. Anadolu Selçuk Sultanı 2. Kılıç Arslan tarafından yıkılmıştır. Bu bilgiler Danişmentli Beyliği hakkında aşağıdakilerden hangisinin göstergesi olarak kabul edilemez? Cihat ve gaza siyaseti izlediği, evet, fetihler yapıp Haçlılarla mücadele etmesi bunu gösterir. İlmi alanda kurumsallaşmaya gittiği Yağbasan Medresesi'ni kurmuş ilmi alanda. Türklerle siyasi mücadeleye giriştiği, evet, bunu da söyleyebiliriz. Anadolu Selçuklularla savaşmışlar. Anadolu Türk siyasi birliğini sağladı. Yukarıdaki bilgide Anadolu Türklerini tek bir çatı altında topladığından bahsedilmemiş.
Orta Anadolu'da siyasi varlık göstermiş, Sivas merkezli kurulmaları Orta Anadolu'da kurulduğunu gösterir. Doğru cevabımız D seçeneği. Malazgirt Savaşı'ndan sonraki sürece ait olan bu haritadan yola çıkarak yargılardan hangilerine varılabilir? Anadolu'da bazı Türk devletleri hüküm sürmüştür. Anadolu coğrafyasına baktığımızda Anadolu Selçuklular, Çakalar, Danişmentliler gibi devletleri görüyoruz. Doğru, bazı devletler hüküm sürmüş, buna varılabilir. Selçuklular Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlamış. Türk siyasi birliğini sağlamak için Anadolu'da tek bir devletin olması lazım. Baktığımızda bir sürü Türk devleti var. Demek ki siyasi birlik sağlanamamış. Bizans İmparatorluğu'nun egemenlik alanı giderek genişlemiştir. Tam tersine Bizans'ın egemenlik alanı daralmıştır. Daha öncesinde bu topraklara Bizanslar egemendi. Şimdi Türkler hakim olmuş. Doğru cevabımız A seçeneği. Erzincan, Kemah, Divriği'de hüküm sürmüştür. Bir dönem Danişmentlilere bağlı olarak yaşamıştır. Türkiye Selçuklu Devleti tarafından ele geçirilmiştir. Bu bilgiler Mengücekli Beyliği hakkında aşağıdakilerden hangisini kanıtlamada kullanılabilir? Hristiyan güçlere toprak kaptırdı. Yukarıda hiçbir Hristiyan güçten bahsedilmemiş. Pantürkizm idealini gerçekleştirdiği, yani Türkleri tek bir çatı altında topladığı, bu da yok. İmparatorluk karakterine sahip olduğu, yukarıdan bunu da söyleyemeyiz. Anadolu'da Türk siyasi birliği çalışmalarına konu oldu. Bunu söyleyebiliriz. Türkiye Selçuklu Devleti Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlama doğrultusunda Mengüceklilere ortadan kaldırmış. Türk birliğini kurma çalışmanın olumlu yönde etkilendiği, tam tersine olumsuz yönde etkilenmiş, siyasi varlığı sona ermiş Mengüceklilerin. Doğru cevabımız D seçeneği. Çaka Bey tarafından kurulan Çaka Beyliği ilk denizci Türk Beyliği olarak kabul edilmektedir. Bu durumun ortaya çıkmasında aşağıdakilerin hangisinin daha fazla etkili olduğu söylenebilir? Yani ilk denizci olmasında Çaka Bey'in damadının 1. Kılıç Arslan olmasıyla bir alakası yoktur denizci olmanın. Çaka Beyliği'ni 1. Kılıç Arslan'ı yıkmış olmasıyla izah edilemez. Çaka Beyliği'nin Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulmuş olması denizci olduğu anlamını göstermez. Türkiye tarihinin başlangıcındaki devletlerden birisinin Çaka Beyliği olması denizci yapmaz Çaka Beyliği'ni. Çaka Beyliği'nin denize kıyısı olan İzmir ve çevresinde hüküm sürmesi Çaka Beyliği'ni ilk denizci Türk Beyliği yapmıştır. Doğru cevabımız C seçeneği. Diyarbakır Ulu Cami, Mardin Ulu Cami, Malabadi Köprüsü'nü yaptırmışlardır. Harput kolu Selçuklular, Mardin kolu Karakoyunlular, Hasankeyf kolu ise Eyyubiler tarafından ortadan kaldırılmıştır. Bu bilgilere bakarak Artuklular hakkında yargılardan hangilerine varılabilir? Halifeyi ve İslam dünyasını korumuşlardır. Yukarıda Artukluların halifeyi ve İslam dünyasını koruduğuna dair bir bilgi verilmemiş. Dini ve sivil mimari örnekleri yapmışlar. Ulu camileri inşa etmeleri ve dini Malabadi Köprüsü'nü yapmaları sivil mimariye bir örnektir. Bazı Türk İslam devletleriyle savaşmışlardır. Örneğin Eyyubilerle, Selçuklularla savaşmaları Türk İslam devletleriyle savaştıklarının kanıtıdır. Doğru cevabımız D seçeneği. Kutalmış'ın oğulları Süleyman ve Mansur Bizans İmparatorluğu'ndaki taht kavgaları ve iç karışıklıklardan yararlanarak batı yönünde fetihler yaptılar. Fakat sonraları Mansur'un Süleyman'ı ortadan kaldırmak istemesi süresinde Süleyman Şah Melikşah'tan yardım istedi. Kardeşine alt eden Süleyman Şah 1077'de Melikşah'tan hükümdarlık unvanı ve Abbas halifesinden menşur olarak İznik merkez olmak üzere Türkiye Selçuklu Devleti'ni kurdu. Bu bilgilere göre Türkiye Selçuklu Devleti'nin kuruluş süreci hakkında aşağıdakilerden hangisinin yaşandığından bahsedilemez? Siyasi otoritenin onaylanması bundan bahsedilmiş. Yukarıdaki bilgilere baktığımızda siyasi otoritenin onayından alınmış. Büyük Selçukluların onayı alınıyor. Kardeş kavgası ortaya çıkmış Melik Mansur ile Süleyman arasında. Gaza faaliyetleri gerçekleştirilmiş Bizanslar üzerine idari meşruiyeti sağlamaya çalışmışlar. Bunun için Abbas halifesinden onay monay alınmışlar. Haçlı seferlerine karşı koyulması yukarıda Haçlı seferlerine karşı koyulduğundan bahsedilmemiş. Doğru cevabımız B seçeneği. 1015'te başlatılan akınlarla Anadolu keşfedilmiş. 1048'de Pasinler'de bölgenin fethine dönük ilk önemli savaş yapılmış. 1071'de Malazgirt Savaşı kazanılarak Anadolu'nun kapıları Türklere açılmış. 1071'de kazanılan Miryokefalon Savaşı sonucunda Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesinleştirip bu bölge Türkiye olarak kabul ettirilmiştir. Selçukluların bu faaliyetleri aşağıdakilerden hangisini ortaya koymaktadır? Coğrafi keşiflerin başarıyla tamamlandığı, coğrafi keşiflerle alakası yok. Türklerin Haçlı seferlerinin başarıya karşı koyduklarından bahsedilmemiş. Türkler için fetih ve gaza faaliyetlerinin öneminin artık kapandığından bahsedilmiyor. Anadolu'nun Oğuzlar tarafından zaman içerisinde ele geçirildiği, evet 1015'te başlayıp Miryokefalon'a kadar süren süreçten bahsedilmiş. Hristiyanların giderek Anadolu'nun doğusuna doğru çekilmek zorunda kaldığı yukarıda bundan da bahsedilmiyor. Doğru cevabımız D seçeneği. Türkiye Selçuklularında Türkmenlerin öne çıktığı bazı uç teşkilatları şunlardır. Kastamonu, Sinop, Samsun ucu Trabzon Rum İmparatorluğu'na karşı, Denizli, Afyon, Kütahya, Eskişehir ucu Bizans İmparatorluğu'na karşı. Bu bölgelere göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Türkmen göçebe aşiretleri askeri amaçlı olarak organize edilmişlerdir. Evet, bu uç beyleri, aşiretler bir kısmı Trabzon Rumlarına, diğeri de Bizanslara karşı organize edilmişler. Selçukluların tek askeri gücü göçebe Türkmenler olmuştur. Bunu söylememiz mümkün değil. Birisi de göçmenlerdir dese doğru olur. Uçlar ticari faaliyetleri güçleştirmiştir. Yukarıda ticari faaliyeti güçleştirdiğine dair, zorlaştırdığına dair bir bilgi verilmemiş. Doğru cevabımız A seçeneği.
Türkiye Selçuklularında faaliyet gösteren Ahi Teşkilatı, Müslüman esnafı mesleklerine göre gruplara ayırmış ve esnafın yardımlaşma, kaliteli üretim yapma faaliyetlerini sürdürmesi için çalışmalar organize etmiştir. Bu bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine doğrudan ulaşılabilir? Türkiye Selçukluları gayrimüslim unsurların ekonomik alanda geri plana düşmesini amaçlamıştır. Yukarıdaki bilgiden böyle bir bilgiye ulaşamayız. Bizans'ın Türkleri Anadolu'dan çıkarma ümitleri sona ermiştir. Bunu da çıkaramayız. Anadolu'da yeni ticaret yollarının oluşması amaçlanmıştır. Bu da söylenemez. Ahi Teşkilatı devletin siyasi ve askeri yükünü hafifletmiştir. Yukarıdan bunu da söylememiz mümkün değil. Ancak Türkiye Selçukluları ekonomik çalışmaların düzen içerisinde işlemesine özen göstermişlerdir. Ahi Teşkilatı kurarak esnaflar mesleklerine ayrılmış, kaliteli üretim yapılma gibi süreç organize edilmiş. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği. Bunlardan hangileri Türkiye Selçuklu Devleti'nin ticareti geliştirmek amacıyla yaptığı uygulamalardandır? İmarethanelerin açılması Selçuklularda ticareti geliştirmek için yapılan bir uygulama değildir. Aşevleri. Sinop ve Sudak limanların ele geçirilmesi, bu limanların ele geçirilmesi ticareti kolaylaştırmaya yönelik bir adımdır. Yabancı devletlerle gümrük anlaşmalarının yapılması yine Selçuklularda ticareti geliştirmeye yönelik bir adımdır. Doğru cevabımız D seçeneği.